Basın toplantımızı mecliste yapacaktık. Fakat sizin de bildiğiniz gibi bu sabah Hakkari Belediye'mizin gasp haberiyle güne uyandık ve bu nedenle de <clears throat> Merkez, <clears throat> çok affedersiniz, Merkez Yürütme Kurulumuz ve ilgili komisyonlarımızla olağanüstü bir toplantı aldık ve o toplantının sonuçlarını da sizlerle paylaşmak için buradayım. <clears throat> Şimdi değerli arkadaşlar, Hakkari Eş Başkanımız Mehmet Sıddık Akış bugün sabah Van'da gözaltına alındı. Sonrasında da Hakkari Belediye'miz polisler tarafından ablukaya alındı. Seçilmiş belediye meclis üyelerimiz ve yine belediye çalışanlarının belediyeden içeri girmelerine izin verilmezken vali yardımcısı belediyeye girerek eş başkanımızın görevden alındığını önce şifayen ifade etti. Sonrasında ise İçişleri Bakanlığı belediyemize kayyum atandığını ilan eden bir açıklama yaptı. Kayyum atadıkları belediye başkanımız için uydurma gerekçeler sunarak aslında bu hukuksuz süreci bir hukuksal kılıf giydirmeye çalıştıklarını çok iyi biliyoruz. Ülkede hukukun ne hale geldiğini hepimiz biliyoruz ve e, verilen bütün kararların aslında siyasi olduğunu, yargının siyasetin aparatı haline geldiğini sadece biz değil aslında hem bütün Türkiye halkları hem de bütün dünya kamuoyu da bunu çok iyi biliyor. Görevden alma, irade gaspı ve hukuki bir kılıf uydurarak demokrasiye darbe yapmak bu iktidarın bu yüzyılda işlediği en korkunç suçlardan biridir. Şimdi yine yıllardır demokratik siyasetle ilgili her zaman yaptıkları gibi karalama ve algı operasyonlarıyla toplumu manipüle etmeye çalışıyorlar. Kendini anayasadan üstün gören bir parti aklıyla yönetiliyor tüm Türkiye, bir partiyle yönetiliyor. İstediği zaman seçim yapan, İstediği zaman seçim yenilenir, İstediğinde de seçimsiz belediyeye kayyum atanır diyen bir iktidar Türkiye'yi yönetiyor. Ve fakat hesaba katmadığı bir şey var. O da demokrasiyi halkın söke söke aldığı gerçeğidir. otuz bir Mart seçimlerinden çıkan en önemli sonuçlarından birisi Kürt halkının darbeci, gaspçı, talancı kayyumları süpürüp tarihin çöp sepetine gönderdiğiydi. Kayyum kararıyla iktidar otuz bir Mart seçimlerindeki yenilginin intikamını belediyelerimizden almaya başladı. Önce Van'da seçilmiş eş başkanımız Sayın Abdullah Zeydan'ın memnu hakları almış olmasına rağmen seçildikten sonra adeta bir tuzak kurarak mazbatasını vermediler. Van halkı iradesine sahip çıktı ve zaten kendisine ait olanı geri aldı. Burada bütün Türkiye'deki demokratik muhalefetin, siyasi partilerin de bu yöndeki pozitif ve demokrasiden yana olan tutumlarının da altını çizmek istiyorum. Daha dün iki Haziran'da Hilvan'da türlü hilelerle yenilemeye çalıştıkları aslında Hilvan seçimlerinde yeniden DEM Parti kazandı. İptal ettiğiniz seçimde Ettik, iptal ettikleri seçimde farkı ona katladık. on katına çıkardık. Hilvan'da hileciler aslında ve A K P M H P iktidarı boyunun ölçüsünü aldı. Halkımız yine iradesine sahip çıktı ve en güzel cevabı sandıkta verdi onlara. Bir ay önce rant odakları, belediyeleri talan eden klikler, kazandığımız belediyelere dair aslında gasp etme girişimlerinin sözlü duyurusunu yapmaya başlamışlardı. Kazanılmış belediyelerimizde asılsız iddialarla ısmarlama talimatlar ve siyasi hazımsızlık sonucu gasp, gasp girişimleri demokrasinin temel ilkelerine ve halkın iradesine açık bir saldırıdır. Mehmet Sıddık Akış ön seçimde belediyemiz, e, beledi-, belirlenmiş adayımızdır ve seçimle iş başına gelen yerel ihtiyaçları bilerek bu doğrultuda hizmet üretmeye gönül vererek de eş başkan olmuştur. Bu OHAL hukukudur. Şu anda uygulanan OHAL hukukudur. K H K ile getirdikleri irade gaspları siyasi darbelerle bugün hala Kürtlere karşı Kürt halkının iradesini sindirme, yıldırma politikası olarak kullanılıyor. Yani Kürt'ün OHAL'i hiç bitmiyor, Kürt'e uygulanan OHAL hiç bitmiyor, Kürt'e uygulanan istisna hukuku hiç bitmiyor bu ülkede. Biz ne kadar demokratik siyasette ısrar eder, ediyorsak iktidar da o kadar bu ısrarımızdan bizi vazgeçirmeye çalışıyor. Normalleşme ve yumuşama safsataları günlerdir almış başını gidiyor. Bu mudur normalleşme? Buradan sormak istiyoruz. Bu mudur demokratik anayasa için attığınız ilk adım? A K P, M H P iktidarının normalleşme iddiası çökmüştür. Yeni anayasa iddiaları kayyumun enkazının altında kalmıştır. Yeni anayasanın ve normalleşmenin Kürtleri kapsamadığı açığa bir kez daha çıkmıştır. otuz bir Mart gününden bu yana yıllarca çarçur edilen belediyelerimiz, belediyelerimiz sayesinde aslında belediyelerimizi yeniden almamızla halkımız bir nefes aldı. Kayyumların zevki sefa içinde yaşayarak bıraktıkları tahribatı onarmak için arkadaşlarımız kollarını sıvardılar ve dört koldan çalışma yürütüyorlar. Kayyum siyasetinin çokla, çoktan iflas ettiğini, kayyumların rüşvet, yolsuzluk, yandaş kayırmacılığı ve Kürt düşmanlığından başka bir miras bırakmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Hakkari Belediye'mizin toplam borcu üç yüz kırk sekiz milyon. Fakat bu üç yüz kırk sekiz milyona rağmen geldikleri günden beri halka hizmet etmeye çalışıyorlar ve bu süreci de halkımız büyük bir coşkuyla karşıladı. İşte ne bu coşkuyu yarım bırakmanıza ne de halkımızın hakkı olan hizmeti yarım bırakmanıza asla müsaade etmeyeceğiz.
Hakkari halkı kendilerini temsil edeceklerine inandıkları kişiyi seçmiş ve önümüzdeki beş yıl için onunla yol yürümek istediklerini beyan etmişlerdir. Sandıkta bunun iradesini ortaya koymuşlardır. Fakat bugünkü gasp girişimi halkın beklentilerini boşa çıkarmaya ve yerel demokrasinin işlevsiz, işlevsiz hale getirilmesinin önünü açmıştır. Yerel yönetimler demokrasinin kılcal damarlarıdır. Halkın iradesini seç, halkın iradesi seçimle tecelli etmiştir. Siyasi rekabeti sandıkta kaybetmiş olanların hukuk dışı antidemokratik uygulamaları bu gerçeği asla değiştirmeyecektir. Belediyelerimize dönük, dönük bu hukuksuzluk sadece Hakkari halkına ya da sadece DEM Parti'ye değildir. Tüm demokrasi güçlerine ve yüzyıllar öncesinde insanlığın büyük mücadelelerle kazandığı asla aslında seçme, seçilme özgürlüğüne yapılmıştır bu darbe. Tüm demokratik kamuoyunu bu konuyla ilgili tepkisini en yüksek şekilde göstermelidir, göstermeye davet ediyoruz. Siyasi partilerden sivil topluma, aydın ve sanatçılardan yüreği demokrasiden yana atan herkes bu kayyum hukuksuzluğuna karşı ses çıkarmalıdır. Hakkari halkının iradesinin yanında olduğunu göstermelidir. otuz bir Mart seçimlerinde kaybettiklerini kayyum yoluyla geri almalarına bir kez izin verirsek, Hakkari'de başlayan saldırı ve gasp dalgasının nerede sonuçlanacağını tahmin etmek hiç de zor değil. Bu Türkiye demokrasisine ve tüm muhalefete kurulmuş bir tuzaktır. Türkiye'nin ikinci yüzyılında demokratikleşme mücadelesinin önüne kurulmuş bir barikattır. O nedenle burada aslında sadece Hakkari'nin değil, sadece DEM Parti'nin değil, bu anlattıklarımız tüm ülkenin hikayesidir. Seçimlerde oy kullanmış tüm yurttaşlar kendi oylarına nasıl saygı duyulmasını istiyorlarsa Hakkari için de aynı duyarlılığı göstermeleri gerekiyor. Bu karar Türkiye demokrasisine ve muhalefete kurulmuş büyük bir kumpastır. Yol ayrımına, aslında muhalefeti bölmeye, demokrasi mücadelesini bölmeye, sekteye uğratmaya çalışan büyük bir tuzaktır. O nedenle tüm demokrasi güçlerini bu tuzağa karşı, bu tuzağı boşa çıkarmaya, yan yana durmaya ve bu hukuksuzluk, bu gasp girişimine karşı da hep beraber mücadele etmeye davet ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Yaptığımız M Y K ve ilgili komisyon toplantımızın sonucunda da aldığımız bir dizi karar vardı değerli arkadaşlar. İzninizle onları da sizinle paylaşmak istiyorum.
Zaten sabahın ilk saatlerinde bu kararı aldıktan sonra yakın illerde olan milletvekili arkadaşlarımız, parti meclisinden arkadaşlarımız ve yine bölgede olan M Y K üyelerimiz çok hızlı bir şekilde Hakkari'ye geçtiler. Şu anda ulaşanlar ve yolda olanlar arkadaşlarımız da var. Şimdi Hakkari'de tabii ki e, demokratik protesto hakkımızı sonuna kadar kullanacağız ve halkımıza ait olan belediyemizi de sonuna kadar savunacağımızı ifade etmek istiyorum. Yine bu vesileyle aslında bu kayyum siyasetinin yerleşik hale getirilmeye çalışılan rejimin bir aparatı haline, bir norma haline dönüşen bu kayyum siyasetine karşı bütün belediyelerimizin önünde de kesintisiz demokrasiyi savunacak, savunmak, halk iradesini savunmak ve belediyelerimizi savunmak için de nöbet eylemleri başlatacağımızı duyurmak istiyorum ve bütün halkımızı, bütün demokratik kitle örgütlerini, vicdan sahibi herkesi de bu nöbetlerde yer almaya, bu nöbetlerde yanımızda olmaya davet ediyoruz. Yine eş genel başkanımız bugün İstanbul'da bir dizi programı var ve ilk e, fırsatta hemen yarın Hakkari'ye geçecek. Yine D B P'nin eş genel başkanları, M Y K üyeleri ve parti meclisinden bir heyet çok hızlı bir şekilde bugün Hakkari'ye e, hareket etti. Onlar da bugün içerisinde il, ile ulaşmalarını e, bekliyoruz. Bunun dışında bugün bütün Türkiye'nin her tarafında, bölgede her yerde demokratik tepkilerimizi ortaya koyacak eylem ve etkinlikler il ilçe örgütlerimiz tarafından organize ediliyor. Bütün bu eylem ve etkinlikleri demokrasi güçleri, emek ve özgürlük güçleriyle beraber yapacağımızı da ifade etmek istiyorum. Bugün saat on sekizde İstanbul'da Şişhane'de bir e, buluşma gerçekleşecek, bir basın açıklaması gerçekleşecek. Eş Genel Başkanımız Sayın Tülay Hatimoğulları Oruç da İstanbul'da olacak ve o açıklamaya katılacak. Yine e, Emek Özgürlük İttifakı'nın bileşenleri ve tüm e, demokratik muhalefetin de bu e, açıklamaya katılması için buradan e, sizin vesilenizle de çağrı yapmak istiyorum. Yine bu hukuksuz sürecin aslında hem bütün muhalefet partilerine hızlı bir şekilde enformasyonunu yapacağız, hem de bütün uluslararası arenada bu yaşanan hukuksuzlukları duyuracak bir çalışmayı Dış İlişkiler Komisyonumuzda e, başlatmış e, durumda. E, bunları ben size ilk elden e, ifade etmek istiyorum. Belki çok kısa şuna da değinerek bitireceğim değerli arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasını görmüşsünüzdür. Aslında kime yönelik yazıldığı çok belli olan bir e, açıklama metniyle karşı karşıyayız. Tamamen hukuk, e, bir hukuku ayaklar altına alan bir açıklama metni var. Masumiyet karnesini hiçe sayan, hiçbir şekilde yürüyen soruşturma ve kovuşturmayla ilgisi olmayan çok ciddi e, bir algı, karalama ve manipülasyonun bizzat bir İçişleri Bakanlığı'nın web sitesinden yayınlanmış olduğunu e, gördük. Bu, bunu da aslında buradan kınadığımızı ifade etmek istiyorum.
Ee, bizim belediye eş başkanımız Sayın Mehmet Sıddık Akış'ın iki bin on dörtte başlayan bir dosyası vardı ve bu iki bin on dörtte başlayan dosyası nedeniyle bugün açıklamada da ifade edilmiş bu dosya ve yine iki bin yirmi dört tarihinde başlayan bir soruşturma gerekçesiyle bugün gözaltına alındı. Hızlı bir şekilde kısıtlılık kararı koyuldu. yirmi dört saat avukat görüş yasağı getirilmiş durumda. Dosyaya her zamanki gibi aslında bütün muhalefete ve Kürtlere yönelik bütün soruşturma ve kovuşturmalarda yapıldığı, geçmişteki bütün kayyum süreçlerinde yapıldığı gibi gizlilik kararı konuldu. O anlamıyla dosyanın içeriğine avukat arkadaşlarımız ulaşamıyorlar. Belediye eş başkanımızla yirmi dört saat görüşemeyecekler ve bütün e, bunların arkasında aslında yargının araçsallaştığının çok tipik bir örneği var. Çünkü bunu niye söylüyorum? E, bu iki bin on dört tarihinde açılan soruşturma otuz iki bin ondan beri devam ediyordu. E, yürütülen soruşturmaydı ama iki bin on dörtte bu davaya döndü, yani e, davaya döndü. otuz bir Mart seçimlerinden sonra da hızlı bir şekilde savcılığa talimat verildiğini görüyoruz. Savcılık aslında çok hızlı bir şekilde mütalaa verdi. Avukatların bütün savunma süresini istemesine rağmen bu süre gözetilmedi ve sadece on üç gün sonra yeni duruşma tarihi verildi. Yani beşinde, beş Haziran'da aslında Mehmet Sıddık Akış'ın bir duruşması vardı. Bu iki bin on dörtte başlayan soruşturma nedeniyle, ama bunu bile beklemediler. Hala hazırda ellerinde hiçbir yargı kararı yok, hiçbir birinci derece mahkeme kararı yok. Onaylanmış hiçbir cezası yok ama buna rağmen İçişleri Bakanı bizzat kendisi Goebbels gibi davranmıştır. Bir açıklama, hukuksuz bir açıklama yaparak belediye eş başkanımızın masumiyet karnesini ve bütün hukuksal haklarını çiğnemiştir. Bununla da yaptıkları hukuksuzluğa taraftar bulmaya ve Türkiye'nin özellikle de batısında yaptıkları hukuksuzluğu meşrulaştırmaya çalıştıklarını açık ve net bir şekilde görüyoruz. Dediğim gibi bunu asla kabul etmeyeceğiz. Kesintisiz bir demokratik mücadele sürecini hep beraber başlatacağız ve inanıyorum ki Türkiye halkları, Türkiye'nin toplumsal muhalefeti bu süreci başarıyla kazanacak. Bu kayyumcu anlayış, bu kayyumcu zihniyet elbette kaybedecek. Çok teşekkür ederim. Soru varsa alabilirim, yoksa bitiriyoruz.
Gülsün Hanım, nöbetler tüm illerde mi olacak?
Buyurun.
Nasıl bir program olacak? Netleşti mi? Bir de muhalefet partilerinden herhangi bir temas oldu mu arayan, e, bilgi almak isteyen?
Ee, şöyle söyleyeyim, ilk sabah biz e, aslında meclis zemininde e, partileri, siyasi partileri bilgilendirdik ilk bu gelişme olduğunda, ama halihazırda ben E, toplantıdan çıktığımız için yeni bir gelişme var mı, yeni bir görüşme ya da arandı mı e, onu e, açıkçası bilemiyorum. Nöbetlerimiz şu anda belediyelerimizin olduğu her yerde belediye il bina, belediyelerimizin önünde olacak, belediye binalarımızın önünde, ama bunun dışında da çeşitli kentlerde yine belediyelerimizi, halkın iradesini, demokrasiyi savunacağımız bir e, nöbet e, eylemi başlatacağız. Bunların yerlerini il örgütlerimiz belirleyecek. E, tabii ki bütün demokrasi güçleriyle, oradaki toplumsal muhalefetle ortaklaşarak bu süreci yürütmeye çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar.